Her şey çok lezzetliydi.
<laughs> Afiyet olsun Katniss. Yine bekleriz.
Görüşürüz.
Bitirmemiş balığı ama neyse. Oh, buraları da toparlamam lazım.
Evet, ayakkabılarınızı da giydirdim. Pedikürünüz tamam.
Aa, teşekkür ederim. Ellerine sağlık. 2 hafta sonra tekrar geleceğim. Randevumu yazdın değil mi?
Evet yazdım. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Ah Ümit. Ben bugün çok yoruldum. Çok yoğun değil miydi?
Evet, bugün biri gitti, biri geldi. Biri gitti, biri geldi. Of. Hı?
Ümit. Bu ne?
Bu ne ya? Saçımda ne var? Aa, dereotu.
Burada da var da bu dereotları neden senin kafanda acaba?
O salata yaptım ya onun için herhalde ya. Baksana saçımı bile toplamaya vaktim olmadı. Pipetle topladım saçımı.
Ya Ümit. Bundan sonra benim müşterim yok. Senin var mı siparişin?
Aa, bildiğim kadarıyla benim de yok.
Şurayı toplayayım o zaman.
Sevcan, diyorum ki <laughs> hazır müşterilerimiz yokken insanlarla güzel güzel ilgileniyoruz.
Efendim?
Onlara bakım ve yemekler yapıyoruz. Niye kendimize yapmıyoruz?
Haklısın. Yani şu saçıma başıma bak. Benim aklıma bir şey geliyor.
Ne?
Hadi kendimize maske yapalım.
Hii, paketin üstünde unicorn var. Çok tatlı.
Evet, önce cildimizi temizleyeceğiz.
Ha, tamam.
Ben hemen sana uyguluyorum. İşim yok demiştin zaten. Maskeyi hemen yapıyorum.
Bulaşıkları sonra yıkarım canım. Hı?
Açalım.
Üstünde desenler var.
Evet.
Tamam, saçları da güzelce geriye attım.
Şöyle açalım. Hazır mısın? Güzel kokuyor değil mi?
Hindistan cevizi gibi kokuyor.
Şöyle yırtmadan.
Ay.
O. <laughs> Soğuk. Çok güzel kokuyor. <laughs>
Hı hı. Evet. Güzelce temizledim. Şu saçlarımı <laughs> geriye atalım. Saç bandı yoktu o yüzden göz bandı. <laughs> Evet. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Oo, yırtmadan geliyor. <laughs> Sen başını arkaya doğru hafiften.
Oy, gerçekten soğukmuş.
Evet, soğuk bir şeyi var böyle. Böyle vıcık vıcık yapışkan gibi. Herhalde bu cildimize iyi gelen solüsyonu.
Hı hı, nemlendirecek cildimizi. 10 dakika dinleneceğiz Ümit.
Tamam, sadece dinleneceğiz değil mi? Tamam.
Evet. Başka hiçbir şey düşünme.
Düşünmeyeceğim. Hı hı. Hayır, dinleneceğim ben. Yapmayacağım.
Yani
Şunu şuraya mı atsam? Şöyle. <laughs>
şurayı çekeyim madem.
Şu.
Ya ama bu da yerde olmaz ki. Şimdi şunu kaldırmak lazım.
Ay. Ya şimdi bu havuç da burada öyle olmaz.
Şunu da yıkayalım.
Yerine koymak lazım. Ben şunu da kaldırayım. En iyisi. Ortalık en azından temiz olsun. Sonra dinleneceğim. Hı hı.
Boya kurumasın içinde şöyle çalkalayayım. Hı. Evet. Krem de yerde mi durur canım? Durmaz. Şöyle koyalım.
Çatal bardaklar da yerine. Şunu da şuradan alalım canım. Bunun burada ne işi varmış? Heh. Bunlar dolaba yerleştireyim. Heh, salatalık. Ah, domates. Salatalıklar burada, tamam. Ay. Bir de. Aa! Ben size girin diyorsam gireceksiniz. Hı.
Hı.
Evet.
Hani biz dinleniyorduk Ümit, gene iş yaptık, gene yorulduk.
<laughs> Haklısın ama ne oldu?
Ne oldu?
Yaklaşık olarak yarım saat geçti. 10 dakika değil, yüzümüzde maske yarım saat durmuş oldu.
O zaman çıkartalım.
Tamam.
Sen benimkini, ben seninkini.
Tamam. Fazla beklediği için umarım sorun olmaz.
Yani sorun olmaz. Nemlendiriyor.
En azından biz dinlenemesek de cildimiz pamuk gibi oldu.
Evet. Yenilenmiş, değişmiş. <laughs> Bugün de böyle geçti o zaman.
Kapatalım artık ya. Saat.
Gidebiliriz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Artık iş yapmayacağım.
Çöpe atayım.